Ha, çok güzel. yüz tane pomponlu eteğimiz. Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Burada şimdi bir sürü göz görüyorsunuz. Acaba bu gözlerle neler yapacağım, değil mi? Bu gözlerle ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bir tişörtüm var. Mira'nın tişörtü bu. yüzüncü gün partisi varmış okulda. Galiba çoğu okulda var artık bu. yüzüncü gün partisinde böyle yüz tane farklı şeyle bir kostüm tasarlayacakmışız. Ya tişört, ya etek, ya şapka. Üzerinde de yüz tane obje olması gerekiyor. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Bu gözlerden bu tişörtün üstüne yapıştıracağım yüz tane. Eğer e, yapabilirsem yüz tane de burun yapacağım gözlerin altına şöyle pembeyle. Ve e, yüz göz kime bakıyor diye bir şey yazacağım. Farklı bir tasarım olsun istedim. Sonrasında iki tane daha farklı düşüncem var. Onları da yapacağım bakalım. Ee, başlayayım mı şimdi bakalım bu gözleri yapıştırmaya nasıl bir şey olacak? Şimdi şuradaki renkli gözleri alayım. Şu pembe gözlerle bir başlayayım bakalım. Her iki çift gözü birbirine yakın yapıştıracağım ki çift gözler olduğu belli olsun. Bu renklilerden az buldum. Pembe daha çok olacak. Ve diğer gözleri de birbirinden ayıracağım şöyle. Aralıklı aralıklı. Şimdi aynı şeyleri diğer sıraya, diğer omzuna yapayım ki eşit olsun. Alta da kağıt koydum bu arada arkadaşlar. Kağıttan yapışkan tişörtün diğer tarafına geçmesin diye. Bu tarafa da yeşil koyduk. Şaşkaloz gözler bunlar. yüz tane şaşkaloz göz. Bir de böyle büyük gözlerim var farklı olarak. Araya da o büyük gözleri atalım. Farklı farklı gözler olsun. Gözler çoğaldıkça tatlı oldu değil mi? Sevimli oldu. Şimdi bir sıra şu pembelerden kullanacağım. Çünkü pembe gözlerim çokmuş. Şöyle birazcık boşluk bıraktım aralarda. Oralara belki minik bir burun çizeceğim bakalım. Siz de bunu evde kendi tişörtlerinize yapabilirsiniz bence. Boyayla da yapabilirsiniz. Gözler şirin oluyormuş çünkü. İlla ki yüzüncü gün partisi olması gerekmiyor tabii ama ben yüz tane göz yapıyorum yüzüncü gün partisine bakalım.
Bu sıra sırf pembe göz olacak. Bu gözler nereye bakıyor? Son gözümüzü koyuyoruz. Yüzüncü göz. Yüzüncü göz de elime yapıştırdım sonunda. Evet. Buraya da İngilizce bu gözler nereye bakıyor yazdım. Çünkü İngilizce dersinde yapacaklar galiba. Bu gözler nereye bakıyor? Şimdi bir tanesini de deneyelim bakalım. Şu kabartma kalemi sıcak ütü buharı verince üstüne kabartma oluyor. Bir deneyeyim bakayım. Şuracıkta küçük bir burun yapmayı. Şöyle üçgen bir burun yapsam mı acaba? Civciv gibi oldu değil mi? Gaga gibi oldu. Beğendim ben. Şimdi bunu Mira görünce kesin bir de buna ağız dudak falan yapmak isteyecek. Evet, şimdi de yüzüncü burnumuzu yaptık. Evet, ilk tasarımımız bitti. Bu da yüz pomponlu eteğimiz olacak. Bu pomponları yapışkanla tek tek yapıştıracağım. Şimdi üstünde yirmi tane var. seksen tane daha pompon yapıştıracağız. Hadi bakalım. Evet, bir de şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir lastiğim var. Bu böyle ince boncuklara çok rahat geçirilebilecek bir lastik. Kalp boncuklar aldım şöyle tahta. Bunları da böyle bu lastiğe dizerek kolye yapacağım. yüz tane kalp aldım. yüz kalpli kolye yapacağım. Hey. <laughs> Günaydın. Evet, bugün yüzüncü gün partimiz. yüz tane göz tişörtümüz. Hı? Çok güzel. yüz tane pomponlu eteğimiz. Ama bu yüz tane değil. Şimdi yüz taneliği takman lazım aslında takacaksan.
On üç tane mi?
Bunun, bununla birlikte ikisi yüz tane. Yani ikisini birlikte takınca yüz tane yapıyor.
Peki bu kaç tane?
Onu bilmiyorum işte. İkisi birlikte yüz tane. yüz tane göz.
Hı. Sayacağım.
yüz tane de şey.
Sayacağım.
Say bakalım.
Hmm, acaba nedir? Ben çok merak ediyorum.
Hı? Acaba nedir? Say bakalım.
Bir, Bir,
Say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Ne oldu? Kaşındın. <laughs> Evet, Mira'yı bırakalım, saysın, yüzü tamamlasın.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.